Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsveç Türkiye'ye resmen rest çekti. MİT vurdu, ses İsveç'ten geldi. Yeni skandal ortaya çıktı. İsveç'in başkenti Stockholm'de terör örgütü YPG-PKK yandaşları MİT'in etkisiz hale getirdiği PKK-YPG'nin sözde Amude Derbesiye Eyaleti Genel Sorumlusu İran asıllı Rezan Cavit Kod adlı Yusuf Mehmut Rebani'ye anma töreni gerçekleştirildi. İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye ile ortak mutabakat görüşmelerinde terör örgütü YPG-PKK ile ortak mücadele sözü vermesine rağmen terörist yandaşları İsveç'te faaliyetlerine devam ediyor. MİT'in Suriye Kamışlı'da 6 Ağustos'ta gerçekleştirdiği operasyonla söz konusu teröristi etkisiz hale getirmişti. Stockholm'de bulunan terör örgütü YPG-PKK yandaşları büyükbaş teröristin öldürülmesine ağıtlar yaktı. Stockholm'de bir salonu dolduran terör yandaşları öldürülen teröristin fotoğraflarını ve PKK'nın sözde elebaşı Abdullah Öcalan'ın fotoğrafını duvara asarak anma töreni gerçekleştirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'nin Kamışlı şehrinde gerçekleştirdiği operasyonda PKK-YPG'nin sözde Amude Derbesiye Eyalet Genel Sorumlusu Rezan Cavit Kod adlı Yusuf Mehmut Rebani ile beraberindeki sözde Genel İstihkam Sorumlusu Ruhaz Amude Kod adlı Mazlum Esat geçtiğimiz 12 Ağustos tarihinde etkisiz hale getirilmişti. MİT sözde Haftani eyaleti sorumlusuyken Türkiye'nin çok sayıda şehit verdiği eylemlerin sorumlusu Rezan Cavit Kod adlı Yusuf Mahmut Rebani'yi etkisiz hale getirmek için özel ekip kurdu. Rebani'nin Suriye'ye görevlendirildiğini tespit eden ekip sahadaki bilgileri Türkiye'ye göndererek operasyonun planlanmasını sağladı.